Şimdiye kadar öğrendiğimiz kuralları her zaman yaptığımız şeylerden bahsetmek için de uygularız. Ben her zaman kahve içerim cümlesini söylemek için öncelikle bunu kimin yaptığını söyleyerek işe başlarız. Kahveyi kim içiyor? Ben.
I.
Sonrasında yapılan eylem yani içmek anlamına gelen drink fiili getirilir.
Drink.
Son olarak da neyi içiyorum? Kahve.
Coffee. I drink coffee.
Ben kahve içerim. Bu üçünün yan yana gelmesi İngilizcenin en temel kuralıdır ve kahve içerim ben,
Coffee. I drink.
içerim kahve ben gibi bir sıralama yapmak mümkün değildir.
Drink coffee. I drink coffee.
Ama burada bir eksiklik var. Ben ne sıklıkla kahve içerim? Her zaman.
Always. I always drink coffee. I always drink coffee. I drink coffee. I always drink coffee.
Diyelim ki bir arkadaşınız var ve çok kahve içiyor. Ona sen hep kahve içiyorsun demek istiyorsunuz.
You always drink coffee. You always drink coffee. You always drink coffee.
Bu kadınlar biz hep kahve içeriz demek istiyor.
We always drink coffee. We always drink coffee. We always drink coffee.
Bu adam da arkadaki kadınları göstererek onlar hep kahve içiyorlar demek istiyor.
They always drink coffee. They always drink coffee. They always drink coffee.
Bu Kate. O da kahve içmeye bayılıyor. Bu adam da Kate her zaman kahve içer demek istiyor.
Kate always drinks coffee. Kate always drinks coffee. Kate always drinks coffee.
Gördüğünüz gibi üçüncü bir kişiden bahsederken drink fiilinin sonuna S harfi geldi.
Drinks. Kate always drinks coffee.
Kate'den bahsettiğimizi karşı taraf zaten biliyorsa ismini söylemek yerine sadece she kelimesini kullanırız.
She always drinks coffee. She always drinks coffee. She always drinks coffee.
Bu da Patrick. Bilin bakalım bu arkadaş Patrick hakkında bize ne diyecek?
Patrick always drinks coffee. Patrick always drinks coffee. Patrick always drinks coffee.
Eğer bizi dinleyen kişiler Patrick'ten bahsettiğimizi zaten biliyorlarsa ismini kullanmak yerine sadece he kelimesini kullanırız.
He always drinks coffee. He always drinks coffee. He always drinks coffee.
Bu arkadaşımızın bir de kedisi varmış. Bakalım kediyle ilgili bize ne söyleyecek?
My cat always drinks milk. My cat always drinks milk.
Milk kelimesi süt anlamına gelmektedir.
My cat always drinks milk.
Kediden bahsettiğimizi herkes biliyorsa my cat demek yerine sadece it kelimesini kullanırız.
It always drinks milk. It always drinks milk. It always drinks milk.
Peki siz neyi her zaman yapıyorsunuz? Ya da tanıdığınız birinin hep yaptığı bir şey var mı? Cevabınızı yorumlarda İngilizce olarak yazın lütfen. Şimdi bu derste öğrendiklerimizi önceki derslerde öğrendiklerimizle beraber biraz tekrar edelim.
I like coffee. I always drink coffee. I like coffee. I always drink coffee.
You like coffee. You always drink coffee. You like coffee. You always drink coffee.
We like coffee. We always drink coffee. We like coffee. We always drink coffee.
They like coffee. They always drink coffee. They like coffee. They always drink coffee. Kate likes coffee. She always drinks coffee. Kate likes coffee. She always drinks coffee. Patrick likes coffee. He always drinks coffee. Patrick likes coffee. He always drinks coffee.
I have a cat. It's cute. My cat likes milk. It always drinks milk. I have a cat. It's cute. My cat likes milk. It always drinks milk. I have a cat. It's cute. My cat likes milk. It always drinks milk.
Özet olarak daima kelimesini bahsettiğimiz kişiden hemen sonra, yani bahsettiğimiz eylemi yapan kişiyi söyledikten hemen sonra söylüyoruz. Başka bir deyişle always kelimesini yapılan fiilden hemen önce söyleriz de diyebiliriz. Eğer bazen, sık sık, genellikle yaptığımız ya da asla yapmadığımız şeyleri söylemeyi öğrenmek isterseniz bir sonraki videomuzu izlemenizi şiddetle tavsiye ederiz.